Sevkiyat planlama modülü sayesinde onaylanan siparişlerin transfer edilmek üzere araçlara yüklenmesi işlemini doğru ürünlerin ve ürün miktarlarının kontrolü sağlanarak yapılmasını sağlayabilirsiniz. Sevk planlama işlemini gerçekleştirmek için öncelikle araç tanımları oluşturmanız gerekmektedir. Satış yönetimi, tanımlar, irsaliye tanımlarından araç tanımlarına geliniz. Aracın plaka, şoför, kapasite ve diğer bilgilerini girerek kaydediniz. Araç kayıtlarını gerçekleştirdikten sonra sevk planlama işlemi için satış yönetimi, işlemler, irsaliyeler bölümünden sevkiyat planlama alanına geliniz. Tarih bölümü, sevkiyat planlama işlemini oluşturduğunuz tarihtir. Sistem otomatik olarak veri tabanından tarih bilgisini çekmektedir. Sorumlusu bölümü, sevkiyat sorumlusunun adı soyadı gibi bilgilerini yazabileceğiniz bölümdür. Durumu bölümünden sevkiyat durumunu belirleyebilirsiniz. Sevkiyatın tamamlandı durumuna alınabilmesi için öncelikle yükleme işleminin yapılması gerekmektedir. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra sevkiyat durumunu tamamlandığı alarak irsaliyeye aktarımını sağlayabilirsiniz. Özel kod bilgisi girerek raporlamalarda bu özel koddan faydalanabilirsiniz. Açıklama bölümüne sevkiyat süreciyle alakalı açıklama bilgisi yazabilir, ihtiyacınız olduğunda açıklamalardan faydalanabilirsiniz. Araç bilgileri, sevkiyatın gerçekleşeceği aracı seçebileceğiniz alandır. Araç plakasını seçtiğinizde şoför, ağırlık ve hacim bilgileri otomatik olarak gelecektir. Rota bilgileri, sevkiyatın gerçekleşeceği ülke ve il bilgisini belirtebileceğiniz alandır. Ürün bilgileri alanında eklemiş olduğunuz sipariş içerisinde yer alan stoklar görüntülenmektedir. Kaynak alanından siparişi seçtiğinizde, ekle butonuna tıkladığınızda karşınıza onaylanan siparişler listelenecektir. Sevk planlama ekranına aktarmak istediklerinizi seçerek aktar butonuna basınız. Aynı işlemleri irsaliyeyi seçerek de uygulayabilirsiniz. Eklenen ürünlerin miktarlarını arttırmak veya azaltmak için ürün bilgileri başlığının altında yer alan miktar değiştir butonuna basabilirsiniz. Eklemiş olduğunuz bir ürünü listeden çıkarmak için yine ürün bilgilerinin hemen alt kısmında bulunan listeden çıkar butonuna basabilirsiniz.
Sipariş veya irsaliye formlarındaki ürünleri ürün bilgileri alanına aktardıktan sonra araca yüklemesi yapılan ürünleri eklemek için yükleme işlemleri sekmesine geliniz. Barkodu bölümünde yükleme yaptığınız ürünün barkodunu okutarak yüklenen miktarı birer birer arttırabilirsiniz. Yükleme bilgilerini temizle bölümünden hatalı girişlerde ekranı hızlıca eski haline dönüştürmek için faydalanabilirsiniz. Barkod okuyucu kullanmıyorsanız miktar arttır ve eksilt butonlarından değiştirebilirsiniz. Miktarı bölümüne göre yükleme işlemini gerçekleştirelim. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra durumunu tamamlandıya çekebilirsiniz. Kaydet butonuna bastıktan sonra durumu tamamlandı olan sevk planlarını irsaliyeye aktarmak için ürün bilgilerinden irsaliyeleri oluştur diyebilirsiniz. Sevkiyat planlama işlemi tamamlanmıştır.